Arkadaşlar, set 5 birinci soruyla out of sight, out of stock. Başlayalım. While working on his secret projects, the scientist kept his innovations from competitors and the public. Şimdi gizli projeleri üzerinde çalışan bilim insanı var. Bu innovation'larını rakiplerinden, competitors ve halktan ne yapmak istiyor olabilir? Out of sight. Göremeyecekleri bir yerde mi tutmak ister? Out of stock yoksa stok dışı, yani artık mevcut değil. Stokta kalmadı anlamı mı bize mantıklı gelecektir? Arkadaşlar, out of sight yani onların gözünden uzakta tuttu. Göremeyecekleri bir yerde tuttu. Hidden veya not visible gibi düşünürsek out of sight yapmış oluruz. Arkadaşlar, out of stock veya in stock. In stock stokta mevcut. Out of stock stokta mevcut değil anlamıyla karşımıza çıkar. Cümlede during the holiday season the latest PlayStation consoles were quickly sold out and often out of stock in stores worldwide. Tatil döneminde en son PlayStation konsolları ne oldu? Çabucak sold out oldu. Satıldı ve tükendi. Dolayısıyla dünyadaki mağazalarda out of stock'tu. Bulunamaz bir haldeydi. Arkadaşlar, stok dışıydı. With the help of, with the exception of. Switzerland, most European countries were drawn into World War II. Birçok Avrupa ülkesi İkinci Dünya Savaşı'nın içine drawn oldu, çekildi. Yani savaşa dahil oldu. İsviçre ile ilgili bilgi nedir ona bakalım. İsviçre'nin yardımıyla mı birçok Avrupa ülkesi savaşın içine çekilir? İsviçre'nin haricinde mi? With the exception of biliyorsunuz apart from, excluding, except for, hariç gibi. With the help of yardımıyla. İsviçre'nin tarafsız ülke olduğunu zaten biliriz. Savaşlara katılmadığını biliriz genel kültürden belki. With the exception of. Yani İsviçre'nin haricinde İkinci Dünya Savaşı'na drawn olmuş. Draw bir kez daha söyleyelim. Çekilmiştir. With the help of yardımıyla, desteğiyle. The little child solved the puzzle with the help of his mother. Annesinin yardımıyla küçük çocuk ne yaptı? Arkadaşlar, puzzle'ı çözdü. With the help of. 3. Within reach, within his rights. Edward Snowden believed he was to expose government surveillance programs, sparking global debate on privacy and security. Şimdi Snowden olayı var, belgeseller var arkadaşlar bu kişiyle ilgili. Çok önemli bilgileri ifşa ettiğiyle ilgili problemler yaşayan ve hakkında %50 iyi yaptı, %50 kötü yaptı şeklinde bölündüğü bir kişilik. Ne yaptı bu kişi? Expose Government Surveillance Program. Hükümetlerin gizli programlarını expose etti. Açığa çıkarttı, ifşaladı yani. Bu da Küresel bir debate, yani tartışmayı fitillemiştir. Spark etmiştir, başlatmıştır. Peki Edward Snowden neye inanıyordu? Uzanıp dokunabileceği bir şey, within reach, yoksa within right, yasal olarak hakkı olduğuna mı inanıyordu? Buraya yasal olarak hakkı olduğuna inanıyordu dersek, within his rights. Hükümetin gizli programlarını ben expose edebilirim. Bir gazeteci olarak, araştırmacı olarak bunu dile getirebilirim. Bu benim yasal hakkımdır gibi düşünürsek within somebody's rights demiş oluruz. Within reach, uzanırsak dokunabileceğimiz yakınlıkta. The shop owner grabbed the gun that was within reach behind the counter and scared off the intruder. Dükkan sahibi ne yaptı? Hemen tezgahın altında within reach olan, yakın mesafede bulunan silahı aldı ve intruder'ı korkuttu. Intruder bir yere izinsiz giren kişi. 4. Without delay, çabucak. Gecikme olmadan, yani immediately. Without warning, uyarmadan, ikaz etmeden. Cümle ne diyor? The paramedics acted, stabilizing the injured cyclist at the scene before rushing him to the hospital. Paramedikler çabucak davrandılar. Cümleye bakar bakmaz buradaki without delay'i bulduk. Neye, nereden bulduk? Yaralı bir bisikletçi var arkadaşlar. Şurası benim yardımcım. Onu stabilize ediyor. Onu ne yapıyor? Stabilize ediyor. Olayın yaşandığım yerde. Ondan sonra da rush to the hospital. Arkadaşlar, buradaki rush aceleyle birisini hastaneye götürmek. Rush normalde acele etmektir ama aceleyle götürmek. Özellikle arkasında hospital ifadesini çok fazla görürüz. He was rushed to the hospital ifadesi hastaneye bir an önce götürüldü anlamıyla karşımıza çıkar. Without delay. Without warning arkadaşlar, unexpectedly, suddenly, aniden, uyarmadan. The earthquake struck without warning, leaving the city's residents shocked and unprepared. Deprem ne yaptı? Struck, vurmak. Uyarı yapmadan, aniden, birdenbire vurdu ve kentteki residentları, kent sakinlerini shocked and unprepared yakaladı arkadaşlar. On a whim, on trial. Şimdi on a whim arkadaşlar, spontane bir şekilde, planlama yapmadan. On trial, trial bir daha çıktı karşımıza, dava demek, duruşma demek. Yani birisi tarafından yargılanıyorsunuz. Bu mahkemedir. Trial vardır aynı zamanda, bazı ürünlerin trial dönemleri vardır. 15 gün programları bilgisayarımıza indiririz ve kullanırız, arkasından o trial dönemi biter ve para ödemek zorunda kalırız. Bu ikinci anlam ama on trial'ı görürsek aklımıza mahkeme gelmesi lazım. On trial duruşma. Şimdi Steven Wilson bought a second-hand Pink Floyd record that inspired him to become a musician. Steven Wilson isimli bu kişi ikinci el bir Pink Floyd albümünü alıyor. O albüm onu inspire ediyor arkadaşlar. Ne konuda? Müzisyen olmak konusunda.
İkinci el bir plak aldı. Bunu duruşmada mı yapar? Bunu böyle on a whim, planlamadan böyle bir anda albümü gördüm plakçıda ve onu aldım. Çok da düşünmedim diye düşündüysek on a whim ifadesi çok yerinde olacaktır. On trial ifadesi cümle içinde nasıl kullanılır ona bakıyoruz. O.J. Simpson was on trial for the high-profile murder case that captivated the world in the 1990s. O.J. Simpson bu yüksek profil, yani çok ön planda olan cinayet davasında on trial'dı, yani mahkemeye çıkmıştı. Üstelik bu dava ne yaptı? Dünyayı captivate etti arkadaşlar, esir aldı. Bilenler bilir, yüzyılın davası, Trial of the Century olarak bilinir. Bu olay çok tartışmalı bir murder case'ti. On and off arkadaşlar ve on air. On air şu anda yayındayım demek. Radyo programlarında çok görürüz. On air. Veya yayın yapılan odaların önünde kırmızı ışıklarla on air yazar. O odaya girilmemesi anlamında. Orada yayın olduğunu belirtir anlamda. On and off nedir arkadaşlar? Ara sıra. Occasionally, from time to time gibi düşünün. Yani bir gün var, bir gün yok. On and off. Ara sıra gibi çevirebiliriz. O zaman cümleye bakalım. Oprah Winfrey has been for decades hosting some of the most influential talk shows in television history. Televizyon tarihinin en önemli influential talk show'larına host yaptı. Yani ev sahipliği yaptı. Bunu ne kadar süredir yapıyor? Decades. Onlarca yıldır arkadaşlar. Biliyorsunuz decade 10 yıl demektir. Century olsaydı bu 100 yıl derdik. Millennium olsaydı bu arkadaşlar 1000 yıl derdik. Millennium demişken bunun çoğul haline dikkat. Millennia şeklinde görebiliriz. Yani şuraya ben 2 yazarsam 2 millennia 2000 yıl olur. Cümleye geri dönersek bu kadının influential olduğunu anlıyorum, başarılı olduğunu anlıyorum. Çok uzun süredir bu işi yaptığını anlıyorum. Bu kadın ara sıra mı bir şey yapıyor yoksa onlarca yıldır yayında mı? On air yaptık. Televizyon olabilir, radyo olabilir. İnternette arkadaşlar yaptığımız şey de on air, broadcasting gibi düşünebilirsiniz. On air yani broadcast fiili, stream yapmak. Stream fiili aklımıza gelsin. On air. On and off, aralıklı. Bir var bir yok diye çevirdik. The famous actor has been involved in environmental activism on and off throughout his career. Kariyeri boyunca ünlü aktör ne yaptı? Bu çevresel aktiviteler, aktivizm olayına belli aralıklarla arkadaşlar etkili bir şekilde katkı sağladı. Bunu non-stop yapmadı. On and off yaptı.
In proportion to, in pursuit of. In proportion to, relative to, compared to, in relation to. Bir şeye kıyasla anlamıyla karşımıza çıkar. In pursuit of arkadaşlar, aklımıza in search of'u getirmeli. Bir şeyin peşinden gidiyorum ben. Onu yapmak, başarmak, elde etmek için takip ediyorum. Peşinden koşuyorum. Cümleye bakalım. Scientific truth, bilimsel gerçekle ilgili bir bilgiyi buradan görmüş olmamız gerekir. Galileo challenged the beliefs of his time and faced opposition from powerful institutions. Galileo challenged his beliefs. Zamanın fikirlerini challenge etti. Meydan okudu. Yani onları eleştirdi, sorguladı. Ve bu yüzden de faced opposition. Neyle karşılaştı? Opposition'la karşılaştı. Nereden gelmiş bunların çoğu? Powerful institutions. Buradaki institution'dan kasıt hangi kurum kuruluş olabilir? Çok büyük bir ihtimalle arkadaşlar kilise. Religious leaders, dini liderler tarafından sorgulanmış ve karşı çıkılmıştır kendisine. Peki adam, bu kişi dönemin inanç yargılarını sorgularken neyin peşinden gidiyordu? In pursuit of scientific truth demez mi? Bilimsel gerçekliği ararken, onun peşinden koşarken dönemin düşüncelerini ne yaptı? Challenge etti ve büyük kurumlar tarafından da opposition gördü. In proportion to yapısına da bakalım cümle içinde. LeBron James's impact on the game has grown in proportion to his experience and leadership on the court. LeBron James'in oyuna olan impact'i, yani etkisi, tecrübesi ve liderliğiyle doğru orantılı olarak ne yaptı arkadaşlar? Arttı, büyüdü. On display, on a budget. Şimdi on display arkadaşlar aklımıza kolayca gelecek bir şey. Görüntülenmekte olan, sergilenmekte olan, presented, shown gibi düşünebiliriz. Ama bence on a budget daha önemli. Ben eğer bütçem sınırlıysa I am on a budget derim. Yani çok bütçem sınırlı. Param yok demek yerine I am poor, fakirim demek yerine I'm on a budget derim. Bütçem sınırlı. Ona göre bir otel bakıyorum. Ona göre bir araç bakıyorum anlamında on a budget deriz. Cümle: Leonardo da Vinci's original sketches are at the Louvre Museum for visitors to admire. Şimdi Louvre Müzesi'nde Da Vinci'nin original sketchleri, yani sketch arkadaşlar, eskizleri ne yapılır? On display, sergilenmez mi? Müze ifadesi şuradan bana bir yardımcı unsur.
Da Vinci karakteri, yani bu sanatçının skeçleri de bir yardımcıdır. Ziyaretçiler de gelip bunun keyfini çıkarıyorlarsa sergilenen bir şey görüyor. Bütçeyle ilgili bir durum olamaz. Kısıtlı bütçe. On a budget. Önemli. On a budget, kısıtlı bütçeyle anlamını cümlede bak inceleyelim. When young filmmaker Christopher Nolan started his career, he had to create movies on a budget, but still managed to achieve great success. Şimdi Christopher Nolan isimli bu yönetmen kariyerine yeni başladığı zaman kısıtlı bir bütçeyle film yaptı. Buna rağmen başarıları, büyük başarıları elde etti diyor cümlemiz. 9. Out of date, out of depth. Şimdi out of date arkadaşlar, outdated, old fashioned, zamanı geçmiş, eski moda, demode. Peki out of depth nedir? Burası önemli. Birisi out of depth olarak nitelendiyse aslında yetenekleri kısıtlıdır ve orada bir eleştiri vardır. Out of depth demek yeterince bilgili değil demek arkadaşlar. Out of depth. Yani sığ bilgiye sahip. Cümleye baktığımızda the new Spanish teacher felt when faced with advanced students coming from a Latin American background. Şimdi yeni İspanyolca öğretmeni kendisini nasıl hissetti? Out of depth hissetti. Bilgi birikimini sınırlı hissetti. Neden? Çünkü advanced seviye bir sürü öğrenci var. Latin Amerikalı öğrenciler. Yani Hispanic students. Ana dili İspanyolca olan bir grup öğrenciyle muhtemelen karşılaştığı zaman yeni gelen İspanyolca öğretmeni yetersiz hissetti. Modası geçmiş hissedemez. Out of date örneği daha farklı arkadaşlar. Many smartphone apps become out of date quickly as new software updates are released every few months. Birçok akıllı telefon uygulaması out of date oluyor. Yani güncelliğini yitiriyor. Neden? Çünkü güncellemeler, update'ler birkaç ayda bir sürekli yenilendiği için. Yani out of date. Güncelliğini yitiriyor. Dikkat edin. Out of work'e geliyoruz. Out of work, unemployed. İşsiz. Under arrest, tutuklanmış. Arrest'i biliyoruz zaten. The company's CEO was put for embezzlement by law enforcement officers after an internal audit revealed missing funds. Şimdi internal bir audit. Şirket kendi içinde bir araştırma yapıyor ve bu araştırma bir şeyi reveal etti, ortaya koydu. Nedir? Kayıp bir takım funds ortaya koyuyor. Yani bir takım paranın eksik, bir miktar paranın eksik olduğunu ortaya koydu. Bu şirketin CEO'su Law Enforcement Officers, bakın, kolluk kuvveti yani polis memurları tarafından Tutuklanmıştır. Gözaltına alınmıştır gibi düşünürsek under. For embezzlement. Hocam, embezzlement'ı bilmesek de çözer miydik? Çözeriz elbette ama embezzlement, bilelim bu kelimeyi. Zimmetine para geçirmek demek. Yani bu da aslında bir ipucudur. Zimmetine para geçiren bir kişi tutuklanır. Bunu kim yapar? Polis memurları yapar. Sebep ne olabilir? Zaten paranın kayıp olması bir miktar paranın embezzle fiiliyle arkadaşlar zimmetine geçirildiğini gösterir.
Out of work, unemployed anlamında cümle içinde during the Polish invasion of 1939, many factory workers were suddenly out of work as businesses were destroyed or closed. Şimdi 1939'da Polonya'nın istilasıyla birçok fabrika işçisi ne oldu? Aniden işsiz kaldı. Neden? Çünkü işletmeler ya destroy yani yok edildi ya da kapandı arkadaşlar. Out of work.